Merhaba arkadaşım, sizlere Mitsubishi Outlander arabasından bahsetmek istiyorum. Mitsubishi Outlander 2, Toyota RAV4 ve Honda CR-V ile birlikte, şüphesiz piyasadaki en ilgi çekici ve sağlam Japon kompakt SUV'sidir. Yeni neslin artık showroomlarda olmasıyla, önceki neslin değeri biraz düşebilir. Böyle bir arabayı ne kadara satın alabilirsiniz ve hangi arızalar meydana gelir? Motor seçenekleri oldukça iyi, motorların çoğu çalışırken ciddi bir sorun yaratmıyor. Benzinli motorlar, Japon tasarımlarına yakışır şekilde neredeyse kurşun geçirmez. Tek yapmanız gereken filtrelerini ve sıvılarını düzenli olarak değiştirmek. Benzinli motorlar genellikle yüksek devir çevirirler ki bu herkesin hoşuna gitmez. Dinamikler açısından giriş seviyesi versiyonu bile bu kadar büyük bir arabayı rahatlıkla idare edebilir, sadece yüksek devir çevirmeniz gerekir. En iyi seçenek 2,4 litrelik motordur. V6'dan biraz daha az yakıt tüketir, ancak 2,0 litrelik motordan daha hızlı hızlanır. Ayrıca en üst seviye 3,0 litrelik versiyon oldukça nadirdir. Peki ya Mitsubishi Outlander'ın dizel motorları? Çok değişkenlik gösteriyor. 2.0 DID versiyonunu almanızı tavsiye etmem. Aslında Volkswagen tarafından üretilen sorunlu bir 2.0 TDI motor, ancak Japon SUV'larında Alman otomobillerine göre çok daha az sorun çıkarıyor. Peki sorunu ne? Artan yağ tüketimi, çatlamış silindir kapakları, tutukluk yapan turboşarjlar ve rahatsız edici hava giriş rezonansı en büyük dezavantajları. PSA 2.2 DID 156 beygir ve Japon yapımı 2.2 DID MIVEC 177 beygir motorlar çok daha az sorunlu. İlki Fransız otomobillerinde dengesiz olsa da, Mitsubishi'de oldukça iyi performans gösteriyor. Muhtemelen biraz daha düşük güç tüketiminden dolayı. 2.2 DI DMIVEC ise en iyi motor. Oldukça dinamik ve güvenilir. 4 tekerlekten çekişli araçlarda 3 modlu bir kadran bulunur. 2WD, 4WD ve lock. Ancak ikincisinin gerçek bir lock olduğunu düşünmeyin. Bu, iki aks arasında elektronik olarak sürekli bir güç dağılımıdır. Gerisi kendiliğinden anlaşılır. 2WD önden çekiş anlamına gelirken, 4WD kayma durumunda arka tekerleklerin elektronik olarak devreye girdiği önden çekiş anlamına gelir. 5 şanzıman seçeneği mevcuttu. 5 ve 6 ileri manuel, 6 ileri otomatik, CVT ve 6 ileri çift kavramalı otomatik. Ön süspansiyon, MacPherson amortisörlü, arka süspansiyon ise çok bağlantılı salıncaklı bir süspansiyondu. Outlander, Euro NCAP çarpışma testlerinde 4 yıldız aldı.
Bu SUV'un başka hangi sorunları var? Kolayca çizilen kalitesiz boyası. Outlander sahipleri, radyodan, arızalı ksenon far ayar sisteminden, hassas metal ve kauçuk ön süspansiyon parçalarından ve koltuk döşemelerinin aşınma ve yıpranmasından şikayetçi. Bu sorunların oldukça önemsiz olduğunu kabul edeceksiniz. Güçlü yönleri arasında güvenilirlik, bol miktarda donanım, son derece konforlu bir sürüş ve çekici bir tasarım yer alıyor. Hassas olmayan direksiyon, düşük kaliteli iç döşeme ve zayıf arazi kabiliyetleri ise dezavantaj olabilir. Bu küçük eksikliklere rağmen, bu arabayı beğenmemek elde değil. Dinlediğiniz için teşekkürler, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bu araçla ilgili bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız, yorumlarda paylaşmayı unutmayın.
Güzel haberler var. Şimdi kullanılmış bir araba satın almayı planlıyorsanız veya sizinki hakkında daha fazla bilgi edinin. Artık YouTube ve Google'ın her yerinde bilgi aramanıza gerek yok. Sizin için her şeyi tek bir yerde topladık. Carmi Pro sitesinde. Her türlü bilgiyi burada bulabilirsiniz. Hangi kırılmalar ve hangi kilometrede? Motor, vites kutusu ve süspansiyon sorunları. Kullanılmış bir araba satın alırken hangi konfigürasyonlarla uğraşmamak ve nasıl para kaybetmemek daha iyidir? Bütün bunları web sitesinde öğreneceksiniz. Carmi Pro.